Merhaba. Bugün İskambil yani İllüzyon'un ikinci partiyle geldim. Bu partta sizlere bir tane numara göstereceğim ama öğretmeyeceğim. Yani numara göstereceğim, öğretmeyeceğim sadece. Şimdilik. Ben size en üstteki kartı göstereceğim. En üstteki kartı görün. Şöyle. En üstteki kartı görün. En üstteki kartı koydum ben aşağı. Şimdi en üstteki kartı buraya koydum. Şimdi ben bu desteği karıştırıyorum. Evet, karıştırdım. Şu an deste şey, hatta sizin için bir kere şu havalı bölme hareketini yapayım. Şöyle bölelim bu desteği. Sonra bunu bölelim, bunu alalım. Bunu koyalım. Şimdi parmağımı bir kere çıkartıyorum. Burada en üstteki kart vardı ya. En üstteki kart yok oluyor. Şimdi en üstte bakalım. En üstteki kartımız ne? Kara 4. Buradaki kartımız ne? Snake As. Parmağımı bir kere şıklatıyorum. Bir kere desteğe vuruyorum. En üstteki kart bu muydu? Bu da böyle bir şey. Hemen 2 dakikada numara uydurdum. Şimdi benim şöyle bir huylarım da var. En üstteki kart ne olursa olsun ben desteği istediğim kadar karıştırayım da karıştırayım. Mesela kara 4 değil mi? Desteği karıştırıyorum. Karıştırdım. Bir daha karıştırayım. Bir daha karıştırdım. Hatta bir kere de, hatta iki kere de o bölme hareketini yapayım. İki kere. Koydum. Yapalım. Neyse. Gerçekten karışmış olacak kartlar. O yüzden bir sıkıntı yok. Düştü de yere. Topladım. Sonra koydum. Sonra koydum. Şimdi bunu bir kere daha yapayım. Şimdi bir kere parmağımı şıklattım. Kartlar beni tanıyor artık. Parmağımı şıklattım. Kart hala üstte. Çünkü bu kart beni takip ediyor. Çünkü ben bu kartı seçtim. Bu kart benim kartım. Yani bu kart hileli falan değil bu arada. Şöyle göstereyim. Hilesi yok yani, normal kart.
Ya da normal kart yani. Sadece plastik. Şey değil de plastik. Tırnağım yok ki alamıyorum. O Kızılay destesini göstermiştim ya. Kızılay destesi gibi değil de bu plastik sadece. Tek farkı o. Bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Şu karıştırmayı bol bol yaptım. Böyle sadece bunlar gelebilir. Öbür partta isterseniz tabii ki. Bunun öğretim videosu gelecek. İlk şeyin Joker'le olan kart numarasını. Bende kalın. Görüşürüz. Bay bay.